Kıymetli arkadaşlar merhaba. Bilgi Sarmalı Tyt Matematik denemesini sizler için tanıtmaya çalışacağım. Arkadaşlar toplam 15 denemeden oluşuyor. Geçen yıl denemesiyle %35 oranda bir değişiklik söz konusu. Tamamı video çözümlü yeni nesil sorulardan oluşuyor. Toplam 600 soru, denemelerin sonunda konu analiz ve deneme değerlendirme tablosu mevcut kıymetli arkadaşlar. Çözmenizi istediğim ilk 4 denemeden biri. Bazı arkadaşlar fiyatını da ekleyin hocam diye yorum yazmış. Bunun liste fiyatı 39 TL. Kıymetli arkadaşlar 30 TL falan alabilirseniz çok iyi. Tamamen yeni nesil demiştim. Şöyle. Bu arada 25 net ve dolaylarında yapan, 20-22 net dolaylarında yapanlar bunu artık çözmeye başlayabilirler kıymetli arkadaşlar. Konu kazanım değerlendirmesi. Doğru yanlış, eksik olduğum konular bölümü mevcut kıymetli arkadaşlar. Kolay orta zor şeklinde hazırlanmış. ÖSYM'yi baz alarak hazırlanmış. ÖSYM'nin çıkmış sorularını baz alarak. Tamamen yeni nesil. İlk iki deneme biraz kolay. Sonlara doğru geldikçe zorluk seviyesi artıyor kıymetli arkadaşlar. Bunun matematik soruları genel denemeye göre, bilgi sarmalının genel denemesine göre daha zor kıymetli arkadaşlar. Benzer sorular var ama birebir benzer soru yok. Görmedim ya da denk gelmedim. Son denemeyi de göstereyim kıymetli arkadaşlar. Cevap anahtarını kaybeden arkadaşlar oluyor. Onun için böyle yakınlaştırayım kıymetli arkadaşlar.
Takip etmeyi unutmayın. Başarılar diliyorum. Teşekkürler.